Toplantı mı var?
Evet Mehmet Bey, az önce girdiler.
Tüh. Ne zaman biter?
Toplantıya siz de bekleniyorsunuz.
Nasıl yani? Dedem beni toplantıya mı çağırmış?
Berk Bey de aynı sizin gibi çok şaşırdı.
Berk de mi burada?
Evet, içeride buyurun.
Hı? Buradaki rakamlar için ne diyorsun?
Gel bakalım taze damat. Gerçi biz toplantıyı bitirdik ama.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldin Mehmet.
Toplantı siz balayından döndükten sonra yapılacaktı. Ama kısmet işte. İşte beklemez. Tarık buyur, söz senin.
Hı? Bahar, Şadoğlu şirketlerinin tekstil kolu kumandanı sensin. Ekibini kur, bir an önce işe başla.
Tamam Tarık Bey.
Hı hı. Berk, okulun el verdiği sürece seni de şirkette görmek istiyoruz. Bahar'ın asistanı olarak. Bahar gibi iyi bir yöneticiden ne koparırsan kârdır.
Torpil yok yani.
Mehmet, sen de yeniden işine dönüyorsun. Ahmet gelene kadar da onun koltuğuna vekalet edeceksin.
Sizinle biraz konuşsak dedi.
Ne hakkında?
İş.
Konuştuk. Bundan sonraki sorularınızı Tarık'a iletin. Koordinatör o, ben değilim. Bahar'dan raporları al. Bir inceleme yazısı istiyorum senden. En kısa zamanda. Sen de bir Türk kahvesi getir bakayım odama.
Ya aşk olsun dede ya. E ben de inceleme yazısında iyiyimdir.
Getir görelim o zaman.
Buyurun babacığım.
Abi resmen şansın döndü ha. Bir haftada hem işin hem eşin oldu. Dedeme ne kadar dua etsen azdır yani.
Berk.
Rahatsız ediyor muyum Mehmet Bey?
Hayır Tülay Hanım. Gördüğünüz gibi pek meşgul değilim.
Mehmet Fikri Bey sizi boş bırakmayacakmış gibi görünüyor. Bahar Hanım'ın raporlarını inceleyip bir yazı hazırlayacakmışsınız. Hatırlatmamı rica etti.
Hı hı. Ne zamana?
Belli bir zaman belirtmedi. Bir de artık bir danışmanınız var, Erdem Bey. Yeni şirket için ortak bir çalışma yürütecekmişsiniz. 15 dakika sonra uygunsanız buraya gelebileceğini söyledi.
İyi.
Gelsin mi?
Peki gelsin.
Hemen arıyorum.
Mehmet Bey, benden bir isteğiniz var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Yeniden aramıza dönmenize çok sevindik. Bir senedir odanıza hiç dokunulmadı Mehmet Bey. Bütün arkadaşlarla dönüşünüzü bekledik. Her şeyin eskisi gibi olacağını bilmek çok güzel.
Evet. Eskisi gibi.
Bir şeye ihtiyacınız olursa ben yerimdeyim. Bütün dokümanlar hazır.
Hı hı, tamam oldu.
Mehmet Bey! Mehmet Bey! Erdem Bey geliyor ama.
Ne haber lan? Ben de tam seni arayacaktım.
Ne oldu oğlum? Dedenle ne yaptınız?
Sen teknede misin? Gelince anlatırım.
Hayır değilim, Eminönü'ndeyim. Sen de çabuk buraya gel. Çok önemli bir işimiz var.
Ne işimiz olacak baba bizim ya?
Ya vıdı vıdıyı bırak da çabuk gel. Önemli.
Tamam tamam, hadi görüşürüz. Hadi bay. Şöyle geçin. Bu kadar ani görüşme isteğimizi geri çevirmediğiniz için teşekkür ederim.
Şadoğlu grubuyla iş yapacak olmak inanın bizi hem heyecanlandırdı hem de gururlandırdı.
Bizi de aynı şekilde Beril Hanım. Aa, bu arada lafa daldık unuttum. İçecek bir şey ister misiniz?
Şimdilik hayır, teşekkür ederim.
Sizi davet etme nedenimizi biliyorsunuz sanırım.
Asistanınız ön bir bilgi verdi ama fazla detaylı değil.
Belki duymuşsunuzdur. Piyasa malum. Şadoğlu grubu olarak tekstile giriyoruz. Ve şu anda da bize en fazla kazanç sağlayacak stratejiyi belirlemeye çalışıyoruz. Sizin fabrikanızda ilgi alanımızda. Şadoğlu adına nasıl bir üretim yapabilirsiniz açıkçası bunu öğrenmek istiyorum.
Dediğim gibi sizinle iş yapmak bizi mutlu edecektir. Bunu hem şirketim hem de kendi adıma söylüyorum. Samimiyetle.
Abla,
Hı.
Kafayı yedim vallahi.
Berk, dikkatimi dağıtma. Çok az zamanım kaldı. Bir saate kadar başlar toplantı.
Abla daha yemek bile yemedin ya.
Bak Berk, bunun ne kadar önemli olduğunu kavrayamadın galiba. Eğer bu iş Mehmet'in dediği gibi olursa bu ailedeki konumumuz iyice sallantıda demektir.
Abla sen paranoyaksın ya. E tamam, annemiz babamız öldü ama dedem var.
Ya dedem ölünce? Kim koruyup kollayacak sanıyorsun bizi?
Ahmet amcam, Gülsüm halam. Biz onların yeğeniyiz abla, unuttun herhalde.
Sen de Şeref yengemi unutuyorsun herhalde.
Abla.
Bunları detaylı incelemem lazım. Ayrıca yatırım danışmanlarının da görüşünü almak gerek. Zaten Mehmet daha yeni bu iş üzerinde çalışmaya başladı. Onun da zamana ihtiyacı var.
Benim raporumla ilgili fikrinizi de söylemeyecek misiniz dede?
Henüz değil. Mehmet'inki de tamamlansın, ikisini bir değerlendireceğim. Ama sen de boş durma bu arada. Yeni çözüm önerileri bulabilirsin.
Görüşmelerim sürüyor zaten.
Güzel. Hadi bakalım, göreyim ikinizi de.
Enişte, ben heyecandan öleceğim galiba. Başlayacaksa başlasın şu toplantı.
Acele etme, gel otur.
Ya nasıl oturayım, yerimde duramıyorum. Sence dedemin kararı ne?
Bakalım, birazdan göreceğiz.
Sen biliyorsun değil mi?
Bahar, Mehmet Fikri'nin kararı ne olursa olsun amacını unutma. Sen o veya bu şekilde tekstilin kurulmasını istiyordun, işte kuruluyor.
Bence kaybetmeden teselliye gerek yok. Dedem akıllı adam. Eminim beni destekleyecektir.
Önce ikinize de teşekkür ederim. Karar vermek kolay olmadı. Ama sonunda danışmanların da fikrini alarak bir karara vardım. Ortak üretim önerisi. Başlangıç için doğru bir adım olacağına inanıyorum. Hele böyle bir başlayalım. Tabii yarın neler getirir hiç belli olmaz.
Olacak iş mi yani? Hayır, madem bir işe giriyoruz tam girelim. Ne o öyle birilerine üretim yaptırtmak? Haksız mıyım enişte?
Haklısın. Ama Mehmet Fikri'yi bilirsin. Hep temkinlidir.
Ya bunun temkinle falan ilgisi yok. Sırf Mehmet işe güce daha çok sarılsın diye. Zaten Gümüş'ü de eve bağlansın diye aldılar.
Amma büyüttün be abla.
Erkek torun ya, ondan hep bunlar.
Yapma Bahar.
Sen de aynı şeyi yapıyorsun. Taraf tutuyorsun enişte.
Bir taraf tutulacaksa halan da ben de senden yana oluruz, bunu biliyorsun. Ama iş bu. Duygusallık, hırs iyi değildir.
Abla, hadi çıkacaksan bir an önce çıkalım ya. Derse geç kalacağım.
Okul servisi niyetine ha?
Ne yapayım enişte ya? Dedem hala vermiyor arabayı.
Hadi yürü. Okula gideceği tuttu.
Görüşürüz enişte.
Yani adam durdu durdu bir yıl yattı. Sonra da dediğini yaptırdı.
Taktın yani abla ha.
Tabii ya, ne aptalım.
Rica ederim ablacığım.
Sana mı dedim bak.
Aa. Heyt be. Mehmet abi atmış üzerinden ölü toprağını. <laughs> Ama olmaz ki. Evdeki de dünya güzeli.
Amacı beni alt etmek falan değilmiş, Beril'miş. Adama bak ya. Derdi iş falan değil ha. Ama intikam yemeği soğuk yenir, görür o.
Yani sana karşı daha dikkatli olmalıyım abla. Şu an anladım.
Herkes Şadoğlu Tekstil'le yaptığım büyük anlaşmayı konuşuyor. Torpilli patron kızı imajından kurtuldum sayende.
Bizde de gündem aynı.
Aslında herkes bu kadar kısa zamanda nasıl anlaştık onu merak ediyor. Anlaşmamıza.
Umarım her şey yolunda gider.
Benim bundan hiç şüphem yok. Sana.
Nedir bu?
Bugünün anısına küçük bir hediye açsana.
Ya hiç gerek yoktu, teşekkür ederim.
Daha büyük işlere hep birlikte imza atmamız dileğiyle.